Şimdi herkes oturduğu yerde rahatça gözlerini kapatsın, elleri ayakları çapraz olmasın. Şimdi oturdukları yerde gözlerinizi kapatın, ellerinizi ayaklarınızı serbest bırakın, çapraz olmasın. Oturduğunuz sandalyeyi hissedin. Şimdi burundan derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Burundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça nefes ver. Burundan derin bir nefes al ve yavaşça geri ver. Nefesini tam karnına kadar hissetmeni istiyorum. Ellerini karnının üzerine koy. Ellerin birbirinin üzerine değmesin. Tam kasıklarının karnının üzerine ellerini koy. Şimdi derin bir nefes al karnına, diyaframına ve şişsin, karnın şişsin ve şimdi yavaşça geri ver. Tekrardan derin bir nefes al. Karnına nefes al ve yavaşça geri ver. Şimdi burnundan tekrar derin bir nefes al. Ve şimdi nefesi orada karnında iyice tut. Bırakma. Tut, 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 tut. İyice sıkıştır nefesi. Karnın gittikçe şişiyor, şişiyor, şişiyor. İyice genişliyor, şişiyor, şişiyor. İşte aynen karın bölgende, göbek bağında, göbek deliğinde annenle ne kadar da kordon bağı kesilmiş olsa da annenle hala orada bulunan enerji bağın var. Ve şimdi tuttuğun nefesle annenden sana geçen istem dışı korku, kaygı, endişe her ne varsa. Şimdi tuttuğun nefesle almış olduğun yepyeni nefesinle o alanın şifalanmasına, ışıkla donanmasına izin ver. Tut, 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 tutabildiğin kadar tut, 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 tut o alanın içinde iyice orasının şifalanmasına izin ver ve şimdi oradaki biriken tüm karbondioksiti, biriken tüm öfkeleri, kızgınlıkları, korkuları şimdi nefesini iyice ver ve boşalt. Hadi bir daha yap. Derin bir nefes al ve şimdi yut o nefesi. Tam karnın içine yut, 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 yut ve tut o nefesi. Tut, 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 tutabildiğin kadar tut, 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 tut. Ve tuttuğun nefesi, içinde tuttuğun ve karşıtında ne istiyorsan, bolluk, bereket, huzur, sağlık, sevgi, aşk, muhabbet, para, güç, kuvvet, kudret, her ne varsa bütün mucizeleri nefesinle şu anda aldığın nefesinle tuttun Ve onun önünde duran tüm engelleri tuttuğun nefeste o alandaki sıkışmış, bloke olmuş tüm enerjilerin arınmasına, şifalanmasına izin ver. İyice arınsın, iyice arınsın. Tutabildiğin kadar nefesini tut. Tut, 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 tut. Harikasın, harikasın. Devam edebilirsin. Daha çok, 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 çok nefesin var. Nefesini daha çok ekonomik kullanarak, nefesini o alanın, böyle sırtın bile, kaburgaların bile belki ağrıyabilir. İyice tutabilirsin. Bak hala nefesim orada, hala tutuyorum. Hala nefesimi vermedim. İnanılmaz bir oksijen yoğunluğu var ve hala nefesim orada ve göbek bölgemde, kasıklarımda annemle ilgili yaşadığım ne kadar olumsuzluklar varsa, kırgınlıklar varsa, affedemediklerim varsa, annemden bana geçen duygular ve korkular varsa, hepsi şu anda nefesimle bütün alanım arınıyor, DNA'larım arınıyor, RNA'larım arınıyor. Annemden ve tüm atalarımdan bana aktarılan kadınlığımla ilgili, cinselliğimle ilgili ne kadar yargılar varsa, ne kadar tanımlar varsa hepsi şu an arınıyor ve şifalanıyor. Ve evet, topluyorum, topluyorum, topluyorum ve şimdi oradaki topladığım tüm atıkları zehir gibi düşünün. Hadi nefesinizle iyice bir verin. Harikasınız. Hadi bir daha yapalım. Al nefes, yut karnına nefesi. Aynı yemeğe nasıl yutarsın, midene giderse nefesini de yut. Karnında tut. Evet, çok güzel. Harika. Tut, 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 tut. Evet, orada içine almış olduğun o sevgiyi, mutluluğu, huzuru, hayattan keyif alma, neşe alma, haz alma duygusunu, muhabbeti, her ne dileğin varsa, her ne muradın varsa, niyetin varsa, hakkın olan bütün hediyelerini, Yaradan'ın sana verdiği tüm güzellikleri şu anda tuttuğun nefesle bütün alanına yayılmasına ve bu alanın gittikçe genişlemesine, manyetik alanın gittikçe büyümesine izin ver. Tut, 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 tut. Evet, çok güzel. Tutabildiğin kadar tut, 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 tut. Bak hala nefesimi tutuyorum. Evet, hala nefesimi vermedim. Nefesini hisset, iyice diyaframın iyice açılsın. O zar genişlesin, aktif olsun. Evet, hayatta var olmak için, burada olmak için, bu bedende olmak için kesinlikle benim gerçekten kök çakram ve sakral çakramın aktive olması gerekiyor. Çünkü bu hayatta, bu bedende yaşıyorum ve sağlıklı yaşıyorum, yaşamam gerekiyor.
Ve bütün bu güzelliklerin önünde duran tüm engelleri tuttuğum nefesle, evet, oralara ışığın saçıldığını hisset ve o alanı temizle ve şimdi nefesini serbest bırak ve iyice boşalt. Ve şimdi anneciğin gözünün önündeymiş gibi anneni hisset. İster bu hayatta olsun veya olmasın. Aran iyi olur, kötü olur, hiç fark etmez. Belki de hiç bir sıkıntın yok ama her neyse bugün bir anneler gününe annelerimize güzel bir hediye olarak, ki bu hem sizi hem de annelerimizi rahatlatacak. Onun şu an karşındaymış gibi onun gözlerinin içine bakıyorsun ve annene şunu söylüyorsun. Anneciğim, ben seni affediyorum. Seni bağışlıyorum ve sana bütün haklarımı helal ediyorum. Aramızda her ne yaşandıysa yaşandı ve tamamlandı. Ve ben artık dersimi aldım. Senin gibi olmayacağım dedikçe senden daha beter duruma düştüm. Seni kınadıkça, yargıladıkça, eleştirdikçe, seni anlamadığım için şu an ben de aynı senin konumunun içindeyim. Anneciğim lütfen bilerek veya bilmeyerek ben de seni üzdüysem, seni kırdıysam, hakkını yiyip canını yaktıysam, seni eleştirip yargıladıysam, kınadıysam, kibre düştüysem ve seni başkalarının anneleriyle kıyasladıysam ve senin yüklerini ve sorumluluğunu istem dışı seni korumak için, seni mağdur gördüğüm için, sana ait bütün yüklerini omuzlarıma aldığım için, senin sınavını üstlendiğim için anne ben de senden özür diliyorum. Anne lütfen sen de bana hakkını helal et. Ben seni artık anlıyorum. Seni anlıyorum. Senin sevgi dilinin bu olduğunu anlıyorum. Ama bugün artık bir karar veriyorum ve seninle aramda yeni bir kontrat imzalıyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Ve ben seni görüyorum. Senin farkındayım. Seni onaylıyorum. Ve ben seni takdir ediyorum. Seni şu noktada anlıyorum. Sen de annenden, babandan ne öğrendiysen, ne gördüysen bunu bir alışkanlık haline getirerek istem dışı senin de bana uyguladığını artık fark ediyorum. Çünkü ben de aynısını yapıyorum.
Ama şu andan itibaren senin sınavını, senin tekamülünü, senin seçimlerini sana sevgiyle iade ediyorum. Seni de takdir ediyorum bu arada. Seni ödüllendiriyorum ve ben seni çok seviyorum ve seni özgür bırakıyorum. Artık şimdi şu andan itibaren ben de kendi yaşam yolumda, kendi deneyimlerimle yola çıkarak artık ben de büyümeye gönüllüyüm. Seni seviyorum, sana teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim annemsin. Dünyaya bir daha gelsem ben yine seni seçerdim. Yine senin kızın olurdum. Ama eğer aramızda rolleri karıştırdıysak, senin annelik rolünü üzerime alıp benim kardeşlerime annelik yaptıysam, sana küçük bir kız çocuğu gibi, çocuk gibi davrandıysam ve şu anda da senin rolünü sana sevgiyle iade ediyorum. Sen benim annemsin, ben de senin kızınım. Biz rolleri karıştırmışız. Babamla aranızda yaşadığınız her şey, ama her şey sizin deneyiminiz ve sizin seçiminizdi. Artık ben sizin sınavınızdan sevgiyle kendimi özgürleştiriyorum. Şükürler olsun. Şimdi anacığına kocaman bir sarıl. Onun mis kokusunu, onun mis gibi kokusunu gerçekten hisset. Dokun ona, sarıl ona, sarıl ona. Çünkü o her şeye değer. Onun sayesinde buradayız. Canım annem, seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Mis kokulu anneciğim. Her neredeysen mutlu ol, huzurlu ol, sağlıklı ol. Kalan ömründe bolluk ve bereket içinde yaşayamadığın kadar mutlu ol. Hayatın keyfini, tadını çıkart. Artık kendin için var ol anneciğim. Artık kendin için var ol. Kendi özünü fark et. Çünkü çok değerlisin. Tek ve biriciksin. İyi ki varsın. Çok şükür, çok şükür. Şimdi yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz sevgili dostlar.